Of, acaba Lady ne zaman gelecek? Ben geldim. Sonunda Türkiye'ye döndüm. Çünkü e, yurt dışı çok garip. Anne hoş, ge- e, hoş geldin yok mu? Hoş geldin. Canım kızım. Bubble nerede? Lady. <laughs> Çok mutluyum. Ben de. Bugün cinsiyet partisi var. Yani annemin, e, yani annemin diyorum, benim ve senin yeni kardeşimiz için. Evet. Çok heyecanlıyım. Cinsiyet partisinde ne yapacağız acaba? Anne, neden buraya geldik? Kızlar, size bir sürprizim var. Neymiş o? Sürpriz sürprizde kalsın Bubble. Of peki Lady. Bubble Elmas'ın dediği doğru, sürpriz sürprizde kalsın. Of anne, neyse. Biz bir, e, biz Lady ile gidiyoruz. Ha, tamam. Uf, nerede bu? Onlar gittiğine göre şimdi cinsiyetin ne olduğunu öğreneceğim. Bak, wow, o cinsiyet, cinsiyet, cinsiyet. Biz geldik. O, ne yapıyorsun orada? Ah, sadece kovaya bakıyordum. Pekala, kova değil mi sadece? Aa, evet. Of. Ne oldu? Boş ver anne. Bir şey olmuş ama neyse. Onu boş verin. Başlıyor seçimler. Hmm, bence kız. Erkek. Kız. Erkek. Kız. Kız. Erkek. Hmm, kız. <laughs> Erkek. Ben de küçüğüm, o yüzden ben almak istiyorum. Peki. Seçim bitti artık. Bubble'ın elindeki kovada renkler var.
Mavi erkek, pembe kız. Bubble kovayı döküyorsun. Tamam. Döküyorum. Döküyorum. Cinsiyet. Kız. Aa, önceden bakmıştım. Ha ha. Ha ha. Bütün parti sona erdi. Of Bubble, çok merak ediyordum. Çıkmıyor. Gerçekten de kızmış. Her neyse ya.